Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <coughs> Granny ama Roblox'ta oynuyoruz. Şurayı bir düzenleyeyim ben ya, bunu anasını satayım. Evet. Granny ama Roblox'ta. Evet. It all it açıldı. Sesi biraz kısayım. Çok ses yaparsam videonun boku çıkacak. Zaten ben sesi duyuyorum. Aynı şeyler işte, geç. Abi biz 4 dakikada bu oyunu nasıl bitirelim? Yani tamam, bir şeyler açtınız mı abi? Silah bile yapılmış yani şu an. Granny nerede? Bu ne yapıyor burada? Oğlum silah yapmışsanız niye Granny'yi vurmuyorsunuz lan, manyak mısınız? Koş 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 koş. Şuraya bir sıkayım ben. Bu ne lan böyle spin at <laughs> şey gibi uçtu amına. Tornavida da çubuğa benziyor yani. Tornavidaya çok benzemiyor. Yapmış işte adam ya. Tornavida ben tornavida, Allah Allah. Ne olacak kardeşim? Ya ne yapayım ben Rusty Padlock Key'i? Yani daha bunlar kitabı da koymamıştır. 3 dakikada bunlar nasıl yapılsın ya? Açtınız mı burayı? Burayı açmış. Çabuk düş. Çabuk düş. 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 Lan. Götümün dibinde Granny var ama. Basma o zilinin ben ta... Zile basma anasını satayım, zile basma. Yarram nerede? Burada değil. O zile basan yavşak kim? Keşke öldürme diye bir şey olsa amına koyayım insanlara da. Dının örümcekleri de çok tatlı olmuş o beyaz örümcekler. Abi ben de oyun yapacağım diyorum. Çok zor oyun yapmak ya. Yemin ediyorum. Animasyon yapmak kadar zor bir şey yok ya. Bilmiyoruz ki anasını satayım oyun yapmayı. Biri Granny'yi vurdu, helal olsun. Kapının ilk parçasını ben açtım lan. Kimse açmadı bak. Garajı da ben açacağım. Aslında bu oyun takım işiyle oynanması lazım. Bak kimse yapmıyor işte. Oynamayı bilmeyenler var. Sadece öyle dolaşıp gezenler var sadece. Açtım ben garajı. Garajı ben açtım. Yani sıkıştım lan. ASMR. Tuvalette ne var? Hiçbir şey.
Bunu ben aşağı atacağım. Düşmedi lan. Dur bir daha.
And his name is John C.
Ne oldu lan? <laughs> Nasıl am? Yuh. Yaptım kardeşim. Ölmedim lan. Oradan düşsem ölürdüm. Burada ne var? Ya silah yapmışsın. Teddy'yi alırsak ne olur? Kalp sesi yok. Dur bakayım Granny'e ne oldu? Bir dakika kalmış şurada ya. Granny neredesin? Burada olması lazım. Geliyor. Kardeşim ölüyordun. Ha, Granny'i şu aşağı atacağım. Git lan. Burada kaldı bu. Evet arkadaşlar, adamlar diyor Suriyelileri almıyoruz. Bak bu adam da düşmeye çalışıyor amına. Lan düşsene ya. Heh, tamam. Çekin şunu. Dövün. Sıçın ağzına. <laughs> Dayıyoruz Granny'e ya. Vurun lan. Vurun köpeğe. Mermi bitirmişler ya. Manyak. Manyaklar sizi. Son bir kere daha Granny'e sıkacağım zaten 8 saniyede. Aa, Granny gitti lan. Granny gitti. Granny gitti. Hı. Bitiremedik oyunu ya. Gel bir daha. İlk ben gireceğim buraya. Yıktım. Asıl oyun yeni başlıyor anasını satayım. Oo, bunu buldum lan. Tamam eyvallah abi. Abi dakika bir gol bir ölmeyin ya. Manyak mısınız amına? Aman. Küfürü azaltacağım diyorum, azaltamıyorum. Burada özel anahtar var. Yukarıya açıyor burası. Niye zifiri karanlık? Ne var abi burada? Arabanın parçası. İyi ver, arabadan kaçalım. Dininin. Granny ses duymuyor ya. Çünkü bunun yapay zekası bozuk. Tamam ver hadi ver. Çok uzattın kardeşim ya. Allah Allah. Arabaya gideyim geliyorum. Evet. Arabanın ilk parçasını ben taktım abi. Buraya ben açmadım. Karpuz var elimizde. Bildiğin topa benziyor. Sıkıştım.
Altıma sıçtım. Ananı Granny burada lan. Ananı. Allah geliyor. Aa. Orospu çocuğu kaçtı hemen. Heh, kal orada. Allah belanı ya. Burada kaldım. Lan. Heh, tamam. Gel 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 gel. Ver anahtarı ver. Master Key miydi o? Allah götüm gitti lan. Atla atla amına koyayım, altıma sıçtım. Bir kitabı koydu abi. Eyvallah, bir numaraymış. Yavşak ya, kaçtı gitti hemen. Gay. Erkek adam değildir ya bu oğlum, manyak da ya. Anasını satayım hepsi. Bir daha yapacağım ya. Düşür. Ananı. Ben düştüm ya. Neyse ilk günden bir şey olmaz ya. Zaten millet oyun oynamıyor bile. Bir daha. Bu kim lan? Az önce buradan düştüm. Bunu gördün mü? Aa, bırakmış anahtarı. Ver ver ver. Aa, ben onu bir daha yapacağım. <coughs> Woo! Aa, tornavidayı ver. Tornavidayı ver. Aha, alıyorum lan. Çabuk. Hayır ya. Hayır ya. Tornavidayı alamadım. Bunu diyor, buraya nasıl düşürdün diyor adam. Kardeşim. Meslek sırrı. Animasyon çok erken geliyor. Buraya da ilk ben girdim. Vallahi her yere ilk ben giriyorum ha. Örümceğin göte bak. Bu da doğurmuş herhalde. Bu ne lan, çok küçük oğlum bu. Çok korktum kanka. Yani normal Granny biraz korkunç da. Bu hiç korkunç değil. Bundan korkan da ne bileyim. Düğme buradaydı. Bura nasıl geçti lan? Bir numara mıydı, iki numara mıydı? Bak ben onu unuttum şu an. Galiba bir numaraydı. Evet.
Bir numara, bir numara, bir numara, bir numara. Ben buraya kesmeyeceğim. Zaten oyun. Zaten karakter hızlı. Buradan çıkacağım lan ben. Burada ne var? Hiçbir şey. Giyinemedim amına koyayım. Hiçbir şey yok. Kodu buldum. Bunu da buldum. Bu ne yapıyor lan burada? Oğlum silah almışsınız. Granny'yi vursanıza. Bu kesin var ya. 5 yaşındaki çocuk ya da yok. 4, 5, 3 yaşındaki çocuklar oynuyor bu oyunu. Nerede o? Altıma sıçtım. Granny nerede? Bahçede mi? Ölmem inşallah. Dur burada değil değil mi? Ben Granny'yi vuruyorum abi. Tamam. Biri galiba tornavidaya mı vurdu? Tornavidaya vurdu galiba. Yo. Boş boşuna sıkmış ya da şeye vurdu. Şurada bir tane yer vardı. Oraya mı vurdu? Ne yaptı? Tamam ben tornavida alayım. Ne oldu lan? Örümcek geziyor. Safeke'ye çıktı. Ay yok abi, ben arabadan kaçacağım. Bunu ver. Bunu da ver. Ne yapayım ya? Elimde var değil mi bu? Yani elinde küçüğü var benden he. Kes. Kullanarak lan şunları. Yarısını açtım lan. Granny geliyor. Bas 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 bas. Yavşak bahçeye de çıkabiliyor ya. Nasıl bir şeyse. Burayı da ben açtım. Açamıyorum ki. Ben burayı açıp geliyorum. Çok zor. Evet geldik. Oraya açtım, bir de buraya geldim abi. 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 Bam. Nerede bu? Yavşağa bak, beni hissedebiliyor. Kaç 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 kaç. Geliyor sanki ama. Oy vallahi geliyor. Oh kaçtım.
Ya ne yapayım ben çarkı ya? Burada yok. Burada ne var? Ananı. Bak direkt bana fokuslanıyor. Gelemiyor yani. Gelsin şuradan. Buradan gel. Kanka buradayım. Gel gel. Gel. Ya gelsene buraya amına koyayım. Ha geliyor vallahi geliyor. Aha girdim. Allah altıma sıçtım. Öldüm diye. Bas bas bas. Tam orada galiba sıkıştı kaldı enayi. Bir kapana yakalanmış lan. Selamünaleyküm. Bunu yerleşti. Bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Bunu açmadım. Kardeşim azıcık oyunu oynayın ya. Aa, biri resmi şey yaptı. Tamamladı. 5 dakika verdi bize. Oğlum 5 dakika nedir ya? Bir 10 dakika ver. 7 dakika, 7 dakika. Oğlum bir kapıyı ne kapattın ha? Vazoya bak, çok gerçekçi. Abi ne yapacağız oğlum? Ha dur şurayı açalım. Ya biliyoruz doldu ya. Lan buradan düşünce nasıl bacağın kırılıyor? Manyak mısın amına koyayım? Kimse gelmesin lan, kapıyı kapa. Burayı da kapa. Evet bunu da ver. Eti de aldım. Bunu da aldım. Aa bu direkt benim oldu. Güzel. Resim parçası lan. Envanteri doldu. Ben bunu almadım. Granny Allah altıma sıçtım. Granny nerede? Granny'yi bayalım da ben çıkayım oyundan yeter. Granny nerede? Düşseniz amına koyayım oradan. Granny'yi bayacağım ben. Granny yok ki. Bu ne lan? Granny nerede? Bu ne lan? Üstte biri var. Kimsecikler yok. Oyun dolu bu arada. Granny de yok. Remote control. Bunu ben aşağı atacağım.
Bruh.
Düşemedim ya. Olmadı. Neyse ya. Çıkıyorum ben oyundan. Abi ya da yok. Yapacağım ben onu. Geliyorum. Bir daha deniyoruz abisi.
Granny. Ne oldu lan yavşak? Gelemiyor mu buraya? Aha vallahi geliyor. Kapı kapı. Oradan geçemez. Obezdir kendisi. Arabanın aküsü de var. Ben bunu görmemişim. Bunu da yerleştiriyorum. Siktirip gidiyorum lan ben. Bu nedir kardeşim ya? Üf. Arabaya da bin. Hadi car key. Araba anahtarına ihtiyacım var. Aa, kendim saunaya kilitleyeceğim. Aç lan. Hı? Bu tahta da çalışıyor. Uf, ben bura var ya birini bir kilitlerim. Sonsuza dek burada kalır. Kendimi kilitleyeceğim. Biri çekici almış. Bana ne amına koyayım biri çekici aldıysa. Ben saunada keyif yapıyorum. Gerek yok. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Böyleyim. Oğlum cidden sis var lan burada. Burada kalacaksın ya. Yatacağım böyle sonsuza dek. Oyun kastı. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Buhardan dolayı oyun kasıyor. Şuraya otur. Kafese düştü biri amına koyayım. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben burada duracağım.